Merhaba arkadaşlar. Yorgunuz ama videolarımıza devam ediyoruz. Çiftlik bildiğiniz gibi biraz bizi yoruyor. Şimdi Faça ve Azap'ı getirdim. Bugün güzel değişik bir yerdeyiz. Ben buraya daha önce gelmeyi çok istiyordum, video çekmek için. Ee, şimdi Faça ve Azap'ı açtım. Faça her zamanki gibi bildiğiniz gibi Faça e, ilk önce bir alan taraması yapar. Etrafa bir bakar. Koşturur sağa sola, bir oraya gider bir buraya gider. Sonra yanıma gelir. Azap da aynı şekilde onu yapıyor. Tabi bu arada göz kulak oluyorum. Çünkü e, Faça'ya hala bu konuda tam güvenim yok. Yani alıp başını gidebilir. O yüzden biz de böyle uzaktan bakıyoruz. Bakın burası çok enteresan. Taşlarla dolu bir yer. Yanıma gelseler güzel olacak. Şöyle bir enerjilerini atsınlar. Sonra buraya gelecekler. Evet, çağırıyorum. Birazdan gelirler. Şuradaki manzaraya bakalım. Bakın şurada da. Evet, burası güzel. Gerçekten manzarası çok güzel. Bakın şurada da uçurum var. Resmen bir uçurum. Geliyorsun geliyorsun bitiyor. Aşağısı uçurum. Şimdi biz de önümüze bakalım da yuvarlanıp gitmeyelim. Aa, bunlar nereye gitti? Gel, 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 gel. Azap, gel. Gel. Araba oraya bıraktım. İşte bu. Bazen hoşuma gitmiyor şu durum. İşte böyle açıp hemen dağılıp gitmeleri. Oo, buraya bak. Koca koca taşlar, kayalar yuvarlanmış gitmiş. Bunlar kayboldu. Nereye gittiler?
Evet, dikkatli olalım çünkü buralar gerçekten sıkıntılı. Bir taşa bas, basarız, kayarız, gideriz. Zaten taşlar müsait kayıp gitmeye. Gel hadi gel. Gelin böyle. Gel, gel, gel. Şuraya bakın. Aşağısı orman. Benim durduğum yer burası. Buranın bu arka yüzünü bakmamıştım. Gerçekten görülmeye değer bir yermiş. Şu an çok farklı bir atmosfer var burada arkadaşlar. Hadi gelin bakalım oğlum. Hadi gel. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. İşte böyle. Ben de oraya doğru geliyorum. Şimdi buradan eski dağcılardan kim kaldı? Tabii ki fazla kalmadı. Derken düşeceğim. Şöyle bir şuradan inelim. Evet, buradan inmek çok mantıklı değilmiş. O zaman atlayacağız. Ya Allah. Evet. Ee, şimdi gelin bakalım oğlum. Oh, dereyi de buldunuz. Şöyle eşekler sizi. İşte bu. Bütün yorgunluğumu unutuyorum. Onları burada böyle gezerken görünce bir anda enerjim toplanıyor. Tabii fazla gaza gelmemek lazım. Buralar sıkıntılı. Lan oğlum ben nasıl ineceğim oraya? Gel Azap, gelin bakın, siz gelin buraya. Aferin benim oğluma. İşte aranız böyle güzel olacak. Gerçekten araları çok güzel. Evet, şuradan inebilirim. Dikkatli olarak. Kafe kamerasını keşke alsaydım. En azından iki elimi kullanabilirdim. Haydi bakayım. Evet, bura, bura bayağı kaygan. Şimdi şöyle bir şey de var. Üstümüze taş da yuvarlanabilir arkadaşlar. Kayar, toprak gelir. Şu anda inanılmaz bir mücadele veriyorum. Evet, aşağıda bir akarsu var. Oraya doğru ineceğim. Lan burada git git bitmiyor ya.
Yani yerimizi çizeceğiz, öyle görünüyor. Ama dikkatli inersek hiçbir şey olmayacak. Şöyle bir duralım. Şuradan şurayı da atlatırsak. Evet. Ha, ben geldim, onlar yok. La havle ve la kuvvet. Gel lan buraya. Gel. Yerinde durmuyorlar. Gel, gel, gel. Şimdi onları göremiyorum da. Gel, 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 gel. Azap, hadi gel oğlum. Gel, gel, gel. Hadi gel. Şuradan indik. Ulan yormayın beni ya. Bunu hep paça yapıyor. Azap'ta böyle bir şey yoktu. Paça alıp başını gidiyor. Lan bir aşağı bir yukarı, bu nedir ya? Gel, gel, gel. Başlayacağım şimdi size ha. Eşeklik yapmayın, gelin yanımda durun. Azap sen de gel. Paça. Bazen beni deli ediyorsun ha. Lan bir aşağı bir yukarı gezdirmeyin ya. Ne oldu? Azap gel buraya. Gel yanıma gel. Ben sana azap azap. Bağırmıyor mu? Buraya gel, kendini yalan şeye verme, gel. Bağırmıyorum ben sabahtan beri azap azap. Kuyruk sallama. Sana kızdığımı anlayınca esniyorsun. Ama yalandan. Eşek seni. Paçares yordun bizi be.
Bu dağları inip çıkmak kolay değil. Yorgunluk artı boy. Tabii kilo da var. Ufak tefek bir kilom da yok. Gerçi zayıfladım ama yoruluyorum. Evet, maalesef sigara da içiyorum. Keşke içmesem. Değişik yerler. Sıcak. Gel. Faça gel. Şöyle oturacağım. Gel bak. Şimdi geliyor yanıma. Sabahtan beri eşek mi anırıyor orada? Faça sen de gel. Üf, gölgelik. Yer diyor doğru düz. Geçen Karabaşlar'da şurada Façanın gözünde bir gözünün üstünde bir yara aldı. Şişlik var. Zaten geçmiş, fazla bir şey kalmamış. Yani kalkıp da onun içinde antibiyotik sıkmaya gerek yok. Ee, sür, antibiyotik yapmaya gerek yok. Gözünün orası bile ilaçla sıkılmaz. Ufak bir yara olduğu için kendi kendine geçip gidecek. Dağların façası. Şimdi dünkü videoda görüldüğü üzere ee, Duman Hanım hamile. Çok heyecan verici gerçekten. Ee, azaptan mı, Yaman'dan mı, façadan mı? Gerçekten her türlü heyecan veren bir durum. Ee, gönlümden ne geçiyor der, derseniz e, façadan olması geçiyor. Çünkü amacımız buydu. Ama bir şey daha var. Ee, Yaman'la Duman'ın bir dişi yavrusu olması. Bunu inanılmaz derecede istiyorum. İnşallah olur. Yaman'la Duman'ın bir dişi yavrusu olursa onu kendime ayıracağım. Ee, maalesef köpek sayımız da arkadaşlar. Yani artık azalmaya doğru gideceğiz. Ee, yani tamam, çok güzel şeyler. Karabaş size alıştı, sizde kalsın. Ee, ama işte yani nasıl söyleyeyim? Çok kırıcı olarak söylemek istemiyorum bunu. Burada çilesini biz çekiyoruz yani. Evet, elimden gelse yanımda on tane yirmi tane çalışan olsa ben sokaktan köpek toplayıp getirip bakacağım yani. Ben öyle bir düşünceye sahibim. Ama kışın e, zor oluyor. E, artık sayıyı azaltmak e, bu tür bir düşüncem var. İyi aileleri olduğu müddetçe ben e, bazı köpeklerimi sahiplendireceğim.
İnşallah Duman'ın dün biraz belli etti. Gerçi dumana çok güvenmemek lazım. Daha önce de ben yüzde yüz e, hamile dediğim zaman doğum yapmamıştı. E, ama nasıl söyleyeyim, geçenlerde biz çiftlikten gelirken duman açılmıştı. E, duman şöyle arabanın önünde biraz giderken affedersiniz e, arka tarafından böyle bir şey şey yapmıştı. A- akıntı gibi bir şey vardı. Yani bunu daha önce görmedik. O yüzden e, ihtimal daha fazla kuvvetlendi. E, daha fazla kuvvetlendi. Daha doğum yapma ihtimali daha çok kuvvetlendi. Paçadan yavrular olacak. İnşallah. Hele bir de Yaman'la böyle bir dişi bir erkek dumanın yavrusu olursa, çünkü yavrular ya birinden tutabilir ya hepsinden ayrı ayrı tutabilir. Ama büyük ihtimal birinden tutacaktır. Ee, genç genç köpeğin tutma şeyi daha çabuk. O yüzden Yaman'da sürpriz yapabiliriz. Zaten ben kısmete inanırım. Yaman hiç aklımızın ucunda bile yoktu yani. Bir baktık gitmiş eşleşmiş. Ben o yüzden kısmete inanırım. Yoruldunuz değil mi? Hava sıcak gerçekten. Yaz geldi. Geçen sene bu zamanlarda, geçen sene mi ondan önceki seneler bilmiyorum, kar yağmıştı. Şimdi düşünüyorum yani bu havada. Şimdi böyle sıcak vardı. Geçen sene nasıl kar yağdı? Azap Paşa. Sıcaklar yoruyor. Bakın arabanın yanına geldiler. Paça arkayı çok seviyor. Kendi biniyor. Ee, kendi atlayıp biniyor. Bu arada bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Şöyle. Geçenlerde ben videoda çektiğimde arka, eyvallah, arka bagaj kapağı kırıldı demiştim. Ee, Yusuf Güler arkadaşımız İzmir'de e, galiba Ford parçaları satıyor. Dedi ben sana göndereceğim, kargoya vereceğim. Valla buradan eyvallah kendisine çok teşekkür ederim. E, bu kapağı gönderecekmiş. Ya çok öyle şey şey değil tabii, üç yüz dört yüz lira az da değil, şey değil ama sağ olsun yine de yani böyle ince düşünmesi, izleyip videodan görmesi, kendisine teşekkür ederim. Nereye gençler? Gel gel paça, o paça ya. Ya o paça.
Açık söyleyeyim, Faça bazen beni deli ediyor. Özellikle böyle gezmeye geldiğimiz zaman bu tarafa gider, bu tarafa gider. Ondan sonra arabanın yanına gelir. Arabanın yanına geliyorum, ondan sonra o basıyor gidiyor. Şimdi arabayla gideceğim. En az üç dört sefer onu arabadan inip arabaya bindirmeye çalışacağım. Bakalım neler olur. Faça bekle orada. Gel. Gel Faça. Gel. Ah böyle işte. Aferin. Tamam. Gel bakalım. Böyle olmaz. Tamam mı? Böyle olmaz. Şimdi dur bakalım. Yani var ya. Güzelim manzaranın içine ettin yani. Azap gel. Gel oğlum, akıllı olmayayım. Gel arabaya bin. Ya senin gibi köpek yok diyoruz biz. Millet diyor ki abartıyorsun işte. Hadi bin bakalım. Aferin benim oğlum. Güzelim manzaranın içine ettin. Ne güzel orada gelecektin. İki duracaktın manzarada. Bir poz verecektin. Geç şimdi otur orada. Eşek sıpası. Şu gölgede biraz duralım. Beynim pişti. Faça. Güzel değil mi arkada? Buraya bak. Kıçını dönme gel. Arkada püf püf gidiyorsunuz. He? Ne güzel değil mi? Niye Faça Reis sen seni doğaya bıraktığımız zaman vahşi bir kurt gibi etrafı koşturup geziyorsun? He? Tamam öyle safkansın diye sana kıyak mı geçeceğiz zannediyorsun? He? Eşşoğlu eşek seni. Beğendin mi? Buralar ne oldu? Buralar ne olmuş? Yara olmuş. Beğendin mi gezmeyi? Arabanın arkasında kendin atlıyorsun artık. Çünkü arabayı sevdin. Giderken rüzgar vuruyor. Manzaraya gidiyorsun. Biraz sallanmasına da alıştın. Eşeğoğlu eşek seni.
Azap Paşa şoför. Geç ben bineyim de araba, sen sür hadi. Yoruldum ben. Geç sür hadi. Şöyle şeyler. Evet, yorulduk. Bir de güneşi de yedik. Ama gittik gezdik. Azap Paşa ve Faça Paşa'yla. Faça Paşa, Paşa Paşa. Eşek eşek. Şimdi gideceğiz yerinize. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Paşa Reis eğer böyle yapmazsa ilerleyen zamanlarda çok güzel olur. Çünkü manzarada böyle güzel onların görüntüsünü aldığımız bir gezi olabilirdi ama Paça e, dediğim gibi bıraktığım zaman burada bırakıyorum ya, şöyle bir gider, o tarafa bakar, bu tarafa bakar, peşime gelir, sonra tekrar gider. E, bunları yapıyor. Yanımda durmuyor, geziyor sürekli. Ama biz Paça Reis'i bundan dolayı kızmayacağız. Bazen sinirlensek de Paça'ya kızmayacağız. Aslan oğlum benim. Azap Paşa, sen artık bu işin uzmanı oldun. Sen arabaya kendin biniyorsun. Eşek oğlu eşek gibi. Senin bugün ismini yazdım. Yaman geldi. Lak dedi, bastı elini. O Yaman'ı döveceğim en sonunda. Hadi gidelim. Tamam mı? Biraz daha rüzgarın keyfini çıkarın. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.